Amerika'da lisans eğitimi görmek isteyen öğrencilerden istenen sınavdır ve Amerika'daki lise müfredatına yönelik sorulardan oluşur. Sınav süresi yaklaşık üç saattir. Opsiyonel olan yazma bölümüyle bu süre üç saat otuz dakikaya çıkabilir. Sınav İngilizce, matematik, okuma, fen bilimleri ve opsiyonel olan yazma bölümlerinden oluşur. Sınavdan alınabilecek maksimum puan otuz altıdır. Yıl içinde en fazla on iki kez sınava girilebilir. Sonuçlar genellikle iki buçuk hafta içinde online olarak açıklanmaktadır. Sonucunuzun posta adresine gönderilmesi ise üç ila sekiz hafta, yazma bölümü olan sınava girdiyseniz beş ila sekiz hafta sürebilir. Sadece seçtiğiniz sınavın sonucu belirlediğiniz okullara gönderilir. Sınav sonucunuz sınava girerken belirlediğiniz dört okula ücretsiz olarak gönderilecektir. Sınav sonucu beş yıl geçerlidir. Sınava A C T web sayfasından online kayıt yaptırabilirsiniz. Sınav ücreti kredi kartı ile ödenebilir. Kredi kartı ile kayıt yaptıramıyorsanız veya on üç yaşından küçükseniz posta yolu ile de kayıt olabilirsiniz. A C T ile ilgili sorularınızı eğitim danışmanlarımıza telefon, online danışmanlık sistemimiz üzerinden veya e-posta yolu ile sorabilirsiniz.